Kayserimize hoş geldiniz öncelikle. Ben Keklik Fide Sebze Meyve Tarım Ürünlerinin sahiplerinden Ali Sami Keklik. Biz burada çiçek ve fide işiyle uğraşıyoruz. Bu bizim aslında baba mesleğimiz. Yıllardır yapıyoruz. Ben aşağı yukarı 10 yıldır dahilim. Yüksek ziraat mühendisiyim. Ve bu çiçek sektörünü firmamıza katan kişiyim. Onun dışında fidelerimiz var, çiçeklerimiz var. İthal ve İzmir, Antalya, Mersin çalışıyoruz genelde çiçek çeşitlerinde. Onun dışında fide olarak da aşağı yukarı 20-25 yıldır babamız yapıyor bu işi. Kardeşimle birlikte yapıyoruz.
Ali Bey, şunu da sormak istiyorum size. Burada birçok çeşit var ve birçok fide de yetiştiriyorsunuz. Aynı zamanda ne gibi hizmetler veriyorsunuz ve bu hizmetleriniz nereye? Yani şehir içi mi, şehir dışı mı, nasıl çalışıyorsunuz?
Biz öncelikle Kayseri ve çevre illere hitap ediyoruz. Onun dışında 81 ilde de çalışıyoruz. Biz burada tohum firmalarında bayiliklerini yapıyoruz. Bilindiği üzere Yüksel Tohum var. Türkiye'de ıslahta çok çok ileri seviyelerde bir firma. Onun da bayiliğini yapıyoruz. Hibrit, standart, yerel ve nasıl söyleyeyim size, buranın yöresel bitkilerini de aynı zamanda fidelerini satıyoruz. Öncelikle bizim çalışma prensibimizde köylümüz, çiftçimiz ve bunun yanında işte hobi amaçlı yapan halkımız var. Buraya geliyorlar, fidelerini alıyorlar. İşte standart fidelerimiz var, hibrit fidelerimiz var. Burada çeşide özgü fide satıyoruz biz. Mesela biber verip de işte sivri biber verip Charleston biber çıkma olasılığı yok. Burada sürekli deneyimli elemanlarımız var. 2 tane ziraat mühendisi çalıştırıyoruz. Bunun yanında işte kalifiyeli elemanlarımız var. Onun dışında bizim çiftçilere verdiğimiz en büyük avantajlardan biri de fidesini veriyoruz, mahsulünü biz satıyoruz yine. Bu şekilde kazan kazan politikasıyla çalışıyoruz.
Peki Ali Bey, şunu da sormak istiyorum. Burası gerçekten çok büyük bir tesis ve çeşit çeşit çiçekleriniz, fideleriniz var. Bize bunlardan birkaç tane örnek verebilir misiniz? Çünkü çok fazla ve siz yardımcı olursanız daha çok sevinirim.
Evet. Evet. Şimdi burada yerli ürün olarak petunyalarımız, gazanyalarımız, karanfillerimiz, papatyalarımız, bodrum papatyaları, kasım patıları bunlar var. Bunun yanında ithal begonyamız, guzmanyamız, antriyumlar, bunlar salon çiçekleri aynı zamanda şeflera, paşira, işte orkide aklınıza ne geliyorsa, gardenya, bunlar ithal çeşitlerimiz. Bunun yanında bizim ağırlıklı işimiz fide olduğu için fide ile ilgili de aklınıza ne geliyorsa, yani neyin fidesi olur diye düşünmenize gerek yok. Her şeyin fidesi var bizde. Her türlü bitkinin, her türlü tohumun fidesini yetiştiriyoruz.
Yani insanlar buraya geldiklerinde, bu çeşitleri gördüklerinde zaten bu çeşitlerin içinde kaybolacaklardır.
Ve aslında onlar için de güzel bir şey. Çünkü farklı tohumlar da yetiştiriyoruz dediniz siz aynı zamanda.
Evet, evet.
Bunlardan da biraz bahseder misiniz?
Şimdi bizim buraya geldikleri zaman şu var mı diye sorma olasılıkları yok. Ver demek için geliyorlar. Bizim şirket politikamız da budur zaten. Var mı yok. Ver. Yani ne istiyorsunuz ondan illaki vardır. Olmasa da yani bazı insanların yaptığı gibi işte bunu satayım, nasıl olsa bir daha nerede göreceğiz politikası yoktur. Yoksa yok denir illaki. Bunun yanında işte tohum olarak sivri biberler, kıl biberler, charleston, kapya, domatesin her türlü çeşidi, hibriti, standartı, yöreseli, ne isterseniz hepsinden var. Hepsinden mevcut yani.
Yusuf Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Yusuf Keklik, yüksek ziraat mühendisiyim. Aynı zamanda işletmenin sahiplerinden birisiyim. 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Tecrübemizle beraber devam ediyoruz.
Yusuf Bey, şunu da sormak istiyorum. Kardeşiniz Ali Bey ile konuşurken dedi ki şehir dışına da ithal ediyoruz, gönderiyoruz bunları. Yani müşterileri nasıl memnun ediyorsunuz? Aranızdaki diyaloglar nasıl? Size nasıl güveniyorlar?
Aslında bu işin özü şöyle, biz bunun tohumundan üretimine kadar her işini biz takip ediyoruz. Üretimini biz yaptırıyoruz, tohumlarını biz veriyoruz. Kaliteyi sürekli takip ediyoruz ve güvenilirlik var. Yani verdiğimiz çeşitler ismine doğru, ismine has çeşitlerdir. Bu yüzden de çiftçilerimiz, özellikle büyük çiftçilerimiz bu konuda çok istekliler ve talepleri bu yönde. Çünkü adam buna bir emek veriyor. Emeğinin karşılığını belki 3 ay, belki 4 ay sonra alıyor ve bundan bir ürün elde edip bundan para kazanma yoluna gidiyor insanlarımız. Biz bunu sadece hobi amaçlı insanlara satmıyoruz. Büyük çiftçilerimiz var. Onlara da veriyoruz. O yüzden bu işte tek önemli olan şey güven. Ve biz bu güveni şimdiye kadar sağlamış bulunmaktayız.
Yusuf Bey, size hoş sohbetiniz için teşekkür ediyoruz. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Biz sektör olarak çiçek sektörü olsun, fide sektörü olsun, Ar-Ge çalışmalarımız olsun. Bu yönden kendimizi çok geliştirmiş bulunmaktayız. Çiftçilerimizi ve hobi amaçlı bu işi yapan insanları buraya bekliyoruz.